Hanginizden başlasam?
Hadi yavrum güle güle.
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Dikkat et.
Yakın dövüş biliyor. Annesi ve kardeşiyle yaşıyor. Yalnız işe gidiyor.
Yemek yapma sırası sende ama.
Yani çok istiyorsan yaparım ama benim yemekleri yiyebilecek misin?
Ay yok tamam vazgeçtim. Son yaptığım makarnadan sonra.
Nesi varmış makarnamızın ya? Bayağı güzeldi.
Rezalet Cemal'cim. Rezalet.
Aşk olsun.
Olsun.
Cemal, Ezgi. Aynı yerde oturuyorlar. Sevgili gibiler.
Nerede kaldın ya?
Geldim. Patladın mı ya?
Ama çok sevimlisin bugün be.
Ay sen de.
Selin, tenha bölgede yalnız yaşıyor.
Ne bu şimdi ya? Ay bir bu eksikti ya. Aman çok güzel. Heh. Taksi. Dur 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 dur. Üf. Vatan Emniyet'e gideceğiz. Allah kahretsin.
Bugünün şanslı yolcusu sensin.
Allah Allah. Bu fotoğraflar ne ya?
Bizimkileri hedef yapmış. Selin, Ezgi, Aslı bizim kızları takmış kafasına manyak.
Ben Selin'e haber vereceğim. Siz diğerlerini arayın.
Arka taraf temiz abi.
Takip edip not almış.
Aç şu telefonu Selin. Aç.
Allah kahretsin Aslı. Getir şu salağı buraya.
Efendim?
Selin neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonunu?
Kahve almaya gittim. Ne oldu Mesut?
Merkezde misin?
Evet, ne oldu söylesene.
Sen oradasın. Ezgi nerede?
Ezgi daha gelmedi.
Ezgi'ye ulaşmaya çalışın. Ziya sizi takip etmiş.
Tamam arıyorum hemen.
Biliyor musun lan kim bunlar? Ha?
Yok.
Bu fotoğraflar ne biliyor musun?
Yok vallahi bilmiyorum. Ben içeri bile girmedim.
Şş bak, elimde kalırsın yemin ediyorum. Arkadaşımız tehlikede olabilir. Söyle nerede Ziya?
Abi yemin ediyorum bilmiyorum. Ne biliyorsam söyledim.
Kapalı müdürüm. Ya Ezgi'ye bir şey yaptıysa?
Tamam. Sakin sakin her yeri arayalım. Belki bir şey buluruz.
Şşş. Uyuyan güzel. Şşş. Şşş. Ayıl bakalım.
Neredeyim ben?
Mezbahadayız. Sıradaki kurbanım sen olduğuna göre kesime hazırız. Nereden başlayayım? Bir tercihin var mı?
Niye bağladın beni? Gücün yetmez diye mi korkuyorsun ha? Adi herif.
Böyle daha keyifli olacak diye düşünüyorum.
Bırak beni pislik, bırak!
Daha yeni başlıyoruz. Ne bırakması?
Cemal, buldunuz mu Ezgi'yi?
Abi, Ezgi'yi kaçırmış.
Nasıl yani? Nereden kaçırmış?
Abi komşularla konuştum. Arabanın lastiği patlamış. Ezgi'yi taksiye binerken görmüşler.
Allah kahretsin. Biz onun peşindeyken bizi takip etmiş.
Abi bir şey yapalım. Ezgi abi Ezgi, onunla bir şey olursa.
Olmayacak kardeşim, olmayacak. Merak etme, izin vermeyeceğiz.
Müdürüm buldum. Ziya bu sabah eski bir deterjan fabrikasını araştırmış. Fotoğraflarına tek tek bakmış.
Kullanılmayan bir yer mi?
Evet, yıllar önce kapatılmış.
Çıkar adresi çabuk, hemen gidiyoruz. Bulduk Cemal. Hadi çabuk, çık gel.
Tamam abi tamam geliyorum.
Yardım edin! Yardım edin! Bırak beni hayvan herif! İmdat! İmdat!
Benden başka kimse duyamaz seni.
Allah'ın belası pislik!
Seni kendi silahınla mı vursam? Ha? İntihar süsü olsun. Ama önce senin ufak bir işimiz var.
Yardım edin yalvarıyorum. Bırak! Cemal! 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 Ah, yapma! Cemal!
Sevgilin yok ki burada.
Bırak!
Şşş.
İmdat Cemal!
Cemal yok, Cemal yok.
Cemal!
Cemal! Yardım edin!
Cemal!
Ezgi!
Dur dur dur!
Nedir oğlum? Koş koş koş!
Cemal! Biri yardım etsin!
Ezgi! Buradayım, merak etme.
Cemal!
Senin manita benden daha manyak çıktı.
Geberteceğim lan seni.
Abi kaçıyor kaçıyor.
Cemal buradayım.
İyi misin kızım? Siz Ezgi'ye bakın.
Cemal.
Buradayım güzelim. Buradayım, geldim.
Çözüyorum, çözüyorum ipleri.
Çok korktum, çok. Ah.
Gel. Gel. Geçti. Bak. Ben yanındayım. Ben yanındayım. Bırakır mıyım seni?
Cemal.
Korkma, tamam.